Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem evinizin, ailenizin üzerine gelebilecek kazalar ve olumsuz etkileri yok etmek için, def etmek için yapılan bir işlem. Burada anlatmak istediğimiz, ailenizdeki kim varsa evin içinde sıkıntı, problem yaşamaması için, evde huzursuzluk olmaması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi öncelikle bu yaptığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Daha sonra bu ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün olumsuzluklar, sıkıntı, problemlerin hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye bunu yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalına. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kaşık büyüsü yapıldığında üzerinizde ağır etkileri olur. Şimdi buraya nokta nokta koyacağım. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte güzel olumlu sonucu alacaksınız. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum deyin. Üzerinize bu sorunun nereden geldiği, ne şekilde geldiğini görelim arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Bekliyorum sizleri. Ercüment Hocam Instagram kanalı.